Anlayacağınız gibi her listenin içerisinde olabilecek farklı mı farklı özel çalışmaları sizin için sıraladık. Evet, İstanbul'da bu gece yine soğuk dedik, serin bir İstanbul gecesi. Ancak içinizi ısıtacak güzel aşk şarkılarımız var, haberiniz olsun.
Aşktan korkup kaçmak için kalmadı hiçbir bahane, daha ne?
Yo yo. Bahane. Dahane.
İçim cız etti sana bakınca, sen yanımda öyle durunca, ne olduysa bir anda oldu, kapıldım aşkın ihtişamına.
Yo yo. Yo yo. Yo yo. İçin cız etti, sinek vız etti, anam tuz ekti, tarhana çorbama domatesi torbama koydum, kabuğunu soydum, petek nerelerdesin? Böyle bir etek giymemelisin, frikik mirikik vermemelisin, polemikle ortamı germemelisin, selülit var biraz terlemelisin. Bak bana yandan seveyim candan, sol ayağımdan titreme geldi. Hava çok serin, dekolte derin, görünüyor her yerin, bana bir su verin. Yırtmacı bacağı da kondurmuş, yaz günü havaları dondurmuş, kalbimi çoktan durdurmuş, suni teneffüs yap bana petek, suni teneffüs yap bana petek, suni teneffüs yap bana petek, suni petek, suni.